Efendim merhaba. Bugün de hobi bahçemizin karpuz, kavun ve acur bölümündeyiz. Maşallah karpuzumuz çok oldu ama bazıları kurudu. Bakın burada olduğu gibi. Bu da inşallah büyüdü, büyüyecek, olgunlaşacak. Bu da acurumuz maşallah. Bugün onu koparacağız. Buraya saklanmış bir tane daha var. Ne güzel, gördüğünüz gibi. Kökeni de güzel. Çiçekleri de epey var. Burada gerisi geliyor gördüğünüz gibi. Rabbim ihsan ediyor. Şükürler olsun. Burada bir karpuzumuz daha var. Bunun bir şey oynamış. Acaba ne oynadı? Bu tane küçük karpuzumuz. Bu da keleğimiz. İleride kavun olacak. Biliyorsunuz kelek önce böyle oluyor, sonra kavuna dönüşüyor. Çocuklar da bizi bırakmıyor. Burası da patates bölümümüz efendim. Bakın patatesin, bakın çiçeği ne güzel. Görmediyseniz görebilirsiniz. Bunları diktik, böyle oluyor. Ara sıra suluyoruz. Sonra zamanı gelince dip kısmından patatesleri toplayacağız bakalım, nasip olursa inşallah. Bu kısım böyle. Domateslerimiz pembe ve bugün koparacağız onları da. Maşallah gördüğünüz gibi güzel oldu. Ve börülcelerimiz de büyüdü. 2-3 güne bir toplamak lazım bamya ve börülceyi. Bamyaları bakın 2 gün önce toplamıştık. Yine büyümüş gördüğünüz gibi. Bugün toplayacağız. Toplayınca sizlere gösterelim. Hoşçakalın efendim. Evet, ilk acurlarımızı topladık bugün. 8 Ağustos 2025. Hepsi organik pembe domateslerimiz. Yine bamyalarımız 2 güne bir topluyoruz. Ve börülcelerimiz. Verene yaratana şükürler olsun. Bu da bamyamızın yemeği efendim. İlaçsız, gübresiz, organik, mis gibi bamya yemeği. Aşağıdaki bahçemizden. Afiyet olsun efendim.